yirmi numara Ölü Canlandırma Deneyi. Henüz çocukken bir dahi olduğu anlaşılan Robert E. Cornish, bin dokuz yüz otuz yılında ölü hayvanları yeniden hayata döndürmek için araştırmalar yaptı. Bu deney için yavru tilkileri kullanan Cornish, tahterevalliye benzer bir düzenek kullanarak ölü hayvanları canlandırmaya kalkıştı. Ölü hayvanlara adrenalin ve antipıhtılaştırıcı enjekte ederek kan akışlarında meydana gelen değişimleri gözlemledi. Bazı hayvanlar çok kısa süre için hayata geri dönse de fakat gözleri görmüyor ve beyinleri düzgün çalışmıyordu. Çılgın doktor bu başarısını insanlar üzerinde hiçbir zaman elde edemedi. on dokuz numara Kendi kalbiyle oynayan adam. Alman bilim adamı Werner Theodor Adolf Horstmann bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında kendi bedeni üzerinde gerçekleştirdiği bir deneyle ün salmıştır. Hiç kimsenin yardımı olmadan önce lokal anestezik alan ve sonra kolunda açtığı bir oya kateter sokarak kendi kalbine ulaşan bu çılgın bilim adamı bu çalışması yüzünden işten kovulmuştu. Fakat bin dokuz yüz elli dokuz yılında kardiyak kateterizasyon işlemine olanak sağlayan bir prosedür geliştirdiği için tıp alanında Nobel ödülüne layık görüldü. on sekiz numara Gıdıklanmanın nedeni. Psikoloji alanında oldukça önemli çalışmalar yürüten Profesör Clarence Luba, bin dokuz yüz otuz üç yılında gıdıklanmaya verilen tepki olan gülmenin öğrenilen bir reaksiyon olup olmadığını kanıtlamak için yeni doğmuş oğlunu gıdıklarken kimsenin gülmemesini istedi. Görmesini engellemek için de bir maske taktı. Geçen yedi ayın ardından küçük bebek gıdıklandığı zaman aralıksız gülüyordu. Böylece gülmenin gıdıklanmaya karşı istem dışı bir tepki olduğunu tespit etti. on yedi numara İki kafalı köpek deneyi. bin dokuz yüz elli dörtte Sovyet cerrah Vladimir Demikov bir köpek yavrusunun başını ön ayaklarıyla birlikte bir Alman kurt köpeğine naklederek çift başlı köpek elde etti. Her iki baş da ayrı ayrı süt içebilmekte, hatta birbirinin kulaklarını ısırabilmekteydi. Köpekler bir aydan az yaşadı ve daha sonra tıp tarihine Frankenstein'in köpekleri olarak geçti. on altı numara Kusmuk içen doktor. Sarı humma hastalığı üzerine yaptığı araştırma ile tanınan Amerikalı doktor Stebbins Firth, bu hastalığa yakalanan bir kişinin kusmunu önce gözlerine sonra kendi yarasına sürdü ve sonunda da içti. Doktor sağlığını kaybetmedi çünkü sarı humma bulaşıcı değildi. Daha sonra bu hastalığın ancak virüs taşıyan sivrisineklerin ısırığıyla bulaştığı kesinleşti. on beş numara Evrensel Yüz İfadeleri Deneyi.
Evrensel yüz ifadelerini tespit etmek isteyen psikolog Carney Landis, deneklerin yüz kaslarının hareketini takip etmek için yüzlerine yanık bir mantarla hatlar çizdi. Ellerini kurbağa dolu bir sepete sokup daha sonra deneklere caz dinletip amonyak koklattı ve daha sonra da porno izlettirdi. En sonunda tüm denekler canlı bir farenin kafasını kesmeye ikna edildi. Bu eylem sırasında çekilen fotoğraflarda denekler garip bir tarikatın mensuplarına benzer yüz ifadelerine sahipti. on dört numara Hindilerin seks fantazisi deneyi. Hindilerin seks yaşamını araştıran iki bilim adamı dişi bir hindi maketini erkek hindilerin önünde parçalara ayırdı. Modelden geriye tek çubuk kaldığında bile erkek hindiler arzuluydu. on üç numara Fil deneyi. Fil davranışlarını inceleyen Burr and Thomas tarafından yürütülen bu deney, bilim tarihinin yüz karası olarak biliniyor. Lincoln Hayvanat Bahçesi'nde bin dokuz yüz altmış iki yılında gerçekleştirilen deney, Tusko isimli bir file tipik bir insan dozundan üç bin kat daha fazla olan iki yüz doksan yedi miligram L S D enjekte edildi. Filde geçici bir delilik hali bekleniyordu. Fakat işler planlandığı gibi gitmedi. Kendi çevresinde dönen fil bir saat sonra öldü. Deneydeki amaç L S D'nin geçici bir deliliğe neden olup olmadığını öğrenmekti. Hayvan ölmüştü ve bilim tarihinin en yüz kızartıcı anlarından biri yaşanmıştı. on iki numara Robot İnsan Deneyi. İngiliz Kevin Warwick, Reading Üniversitesi'nde profesör olarak çalışıyor ve bu üniversitede robotlar üzerinde araştırmalar yapıyordu. Dünya tarihindeki ilk cyborg'u yapan kişi olarak da bilinen Warwick, kendi bedenine yerleştirdiği elektrotlar ve çipler ile bedenini kullanarak internete erişebiliyordu ve bedenine ait olmayan robotik bir kolu da kontrol edebiliyordu. on bir numara Cüce İnsanlar Deneyi. Zehir bilim konusunda ilk bilimsel çalışmaları gerçekleştiren Paracelsus, bin beş yüzlü yıllarda yaşamış bir kimyagerdi. Bilinçaltı kavramına klinik anlamda değinen ilk insan olarak da bilinen Paracelsus, Homunculus ismiyle anılan cüce insanlar yaratmasıyla ünlenmişti. Bu canlıları yaratmak için insan yumurtalarını bir ata enjekte ettikten sonra at doğum yapana kadar insan kanıyla besleniyordu. Fakat Paracelsus'un başarıya ulaştığını gösteren hiçbir kanıta bugüne kadar rastlanamadı. on numara Nikola Tesla deneyi. Çılgın karakterli bilim adamlarının oldukça karizmatik görünmesinin başlıca sebebi olan Nikola Tesla, kendi ismini verdiği bir bobin geliştirmesiyle biliniyor. Bilim kurgu filmlerinde ve video oyunlarında arka planda bir ses üreten ve döneminde oldukça büyük bir buluş kabul edilen bu aktarıcı bobin, Tesla'nın karakterini de yansıtıyor aslında. Pislikten ve böceklerden korkması, etrafında olan hiçbir şeyden memnun olmaması ve inci küpelerden nefret etmesiyle ün salan Tesla, aynı zamanda güvercinlere olan düşkünlüğü ve buluşları hakkında hiçbir zaman konuşmamasıyla biliniyor.
dokuz numara Uyuma Deneyi. bin dokuz yüz altmış yılında Len Oswald, insanların her koşul altında uyuyup uyuyamayacaklarını tespit etmek için gönüllü deneklerin göz kapaklarını açık kalacak şekilde yapıştırdı. Gözlerini elli santimetreden yanıp sönen ışıklar tuttu. Elektroşoka ve yüksek sesli müziğe maruz kalan üç denek on iki dakika içinde uyudu. sekiz numara Tırnak yeme deneyi. Lawrence Salishan, insan beynine subliminal mesaj göndererek kötü alışkanlıkların durdurulabileceğini iddia etmişti. Tırnak yiyen bir grup erkek çocuğun uyuduğu odada her gece defalarca "tırnaklarım çok acı, iğrenç ve pis" cümlesini yüzlerce kez tekrarlayarak bilinçaltının derinliklerine ulaşmaya çalıştı. Yaz tatili sonunda biten deneyde çocukların yüzde kırkının tırnak yeme alışkanlığına son verdiği tespit edildi. yedi numara Ruh ağırlığı deneyi. Doktor Duncan McDougall, insan ruhunun bir ağırlığı olduğunu ilk kez keşfeden kişiydi. İnsan öldüğü anda bedeninde yaşanan ağırlık kaybını ölçebileceğini ve bu ağırlığın da ruhun kitlesi olduğunu iddia eden Duncan, ölümü çok yakın olan hastaları incelemeye aldı ve her birinde ölümden sonra yaşanan ağırlık kaybının yirmi bir gram olduğunu keşfetti. Bu da demek oluyordu ki ruhumuz yirmi bir gram ağırlığındaydı. Doktor Duncan'ın bu çalışmaları bilim dünyasında hiçbir zaman önemli bir yere sahip olmadı ve unutulup gitti. altı numara Bakteri içen doktor. Mide ülserine neden olan Helicobacter bakterisini izole edebilen Doktor Robin Warren ve Doktor Barry Marshall bu iddialarını kanıtlamak için oldukça sıra dışı bir deney gerçekleştirdi. Doktor Marshall, ülser hastalarının midelerinden toplanmış bir miktar bakteriyi içti ve kendi bedeninde bir mide iltihabı geliştirdi. Midesindeki mikrobu izole edebilen doktor ve arkadaşı iki bin beş yılında Nobel ödülüne layık görüldü. beş numara Kurşundan hızlı insan deneyi. İkinci Dünya Savaşı sırasında uçuş cerrahı olarak çalışmasıyla tanınan John Paul Stapp, insan bedeninde ani hızlanma ve yavaşlama anında meydana gelen değişimleri incelemesiyle de biliniyor. Kendi bedenini kullanarak bir takım deneyler yürüten Stapp, iki bin sekiz yüz kilo ağırlığında dört motorlu ve silahlı bir roket ile ani hız ve yavaşlama üzerinde çalıştı ve bugüne kadar binlerce jet pilotunun hayatını kurtardı. dört numara Şizofreni deneyi. Yeni düşünce kalıplarıyla insan beynini yeniden programlayarak şizofreni hastalarını iyileştirebileceğini iddia eden bu doktorun adı Ewan Cameron. Önce hastalara bir kulaklık takmasını söylüyordu ve ardından haftalar boyunca tekrarlanan pozitif mesajları dinlemeleri isteniyordu. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmış yılları arasında çok ciddi problemleri olmayan bazı hastalarda iyileşme belirtileri gözlemlenmişti. Bunun ardından C I A'nin de ilgisini çeken bu yöntem için oldukça ciddi miktarda yatırım yapıldı. Fakat bir süre sonra Cameron'ın tedavisinin hiçbir işe yaramadığı ortaya çıktı.
üç numara Hayvan Beyni Kontrol Deneyi. Bu iddia Stomaver adlı bir cihaz geliştiren Jose Delgado'ya ait. Bir tür bilgisayar çipi olan bu cihaz uzaktan kontrol edebiliyor ve bir hayvan beynindeki elektriksel titreşimleri etkileyebiliyor. Hayvanlarda deri altına yerleştirilen bu çip istenmeyen hareketlerden duygu kontrolüne hayvanlar üzerinde oldukça geniş bir kontrol öbeği sağlıyor. Delgado'nun bu çalışması bilim dünyasınca etik bulunmadığı için reddedildi ve geliştirilmedi. iki numara Frankenstein. bin altı yüz yetmiş üç yılında Frankenstein'in kalesinde doğan simyager Conrad Dippel, zamanın büyük çoğunluğunu anatomi ve simya alanında çalışarak geçiriyormuş. Söylentilere göre hayal gücü yüksek bu bilim adamı bir huni hortum ve yağlama maddesi kullanarak ölü bir bedenin ruhunu başka bir bedene aktarmaya çalışıyormuş. Geceleri mezarları kazarak ölü bedenleri çıkardığı söylentisi yayılınca kasabadan kaçmak zorunda kalmış. bir numara Stanford Hapishane Deneyi. Philip Zimbardo, hapishanelerin neden bu denli şiddetli yerler olduğunu oldukça merak ediyordu. Bunun üzerine Stanford Psikoloji Departmanı'nda sahte bir hapishane meydana getirdi. Daha önce hiçbir suç işlememiş bir grup genç insanı gardiyan ve mahkum rollerini oynamak üzere bu hapishaneye kapattı. Henüz ilk gecede mahkum olarak içeride bulunan grup bir isyan başlattı. Bu da gardiyan olarak atananların çok yaratıcı bir disiplin metodu geliştirmesine neden oldu. Mahkum olarak içeride bulunan grup bir süre sonra kontrolden çıktı ve Zimbardo öylesine korktu ki mahkum grubun kendisine saldıracağını ve polisi arayacağını düşünmeye başlamıştı. Altı günde ortaya çıkan kargaşadan dolayı deneyi iptal eden Zimbardo, psikoloji dünyasında oldukça önemli bir yere sahip.